Artin abim ben doğru anladım. Yani Setrak amcam bir ev bırakmış.
Konak büyük bir yer.
İkimizin.
Abla ben?
E sen de abla.
Peki nasıl olur? Yani bizim tanıdığımız Setrak Usta kendi başına yaşayan, Van'dan bile çıkmayan değil, İstanbul kendi kulübesinden bile çıkmayan bir adamdı.
Ne zaman göreceğiz?
Yarın tapuya gidelim. Devir işlemleri biter bitmez konak sizin. Yani ablanla nişanlısının. Selma Hanım kızım. Bunlar konağın anahtarları. Yarın tapu işlemlerini bitirdikten sonra konağa teslim olabilirsiniz.
Sağ olun.
Allah razı olsun. 3 kat.
Büyük. Herhalde saray gibi bir şey.
Ay hey güzel Allah'ım ya.
Nerede?
Güzel bir yer Leylim. Yani eğer yazan yerse çok kıymetli bir yer.
Benim aklım hayalim almıyor ha.
Ne zaman geldi, ne zaman aldı?
Allah Allah. O zaman yarın nasıl yapıyoruz?
Ha?
Gidip tapuyu alacağız ya.
Beraber. Haberleşiriz. Şey yaparız, konuşuruz.
İyi.
İyi. Tamam o zaman.
Tamam.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Selma.
Heh.
Biz tek araba geldik. Nasıl gideceksiniz ben bırakayım.
Ya biz gideriz.
Bırakayım işte. Nereye gideceksiniz?
Gerek yok.
İnat etme.
Amcama geçeceğiz buradan. Yakın zaten, sağ ol.
Eminsin? İyi tamam. Alo.
Heh, Mihran. Ne oldu oğlum? Çıktın bir haber. Neymiş öğrenebildin mi miras?
Ev.
He?
Yani ev dediğim bayağı kocaman konak.
Vallahi mı?
Hadi ya, iyiymiş. Aliye'nin haberi var mı? Söyledin mi ona?
Yok. Aramadım ben onu. Unuttum. Nasıl unuttum? Tamam abi konuşuruz. Hadi.
Ne kalmış?